Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapacağımız modelimiz minicik çıtı pıtı bir model olacak. Buradaki renklerimi hazırladım. Tabanımda da yine siyah bir krep kullanacağım bu defa. Bu benim model tülbentim. Rengine takılmayın lütfen. Buradaki renklerimle, yeşilimle, böyle gül kurusunun bir tonu var. Sarı ve lilayla yapacağım. Hemen taban kısmımızın yapımıyla başlayalım. Oldukça basit bir model. Yeni başlayanlar için de gayet rahatlıkla yapabilecekleri bir model olacak. Evet hanımlar, şimdi ben taban zürafalarımı yeşille hazırladım. Orta büyüklükte, gene her zaman olduğu gibi. Bazı modellerde taban zürafaları fark ediyor. Mesela sıralı oya modellerinde fark ediyor. Ben de söylüyorum zaten, eğer daha dar yaptıysam ya da daha geniş yaptıysam söylüyorum. Ben ama bunu orta büyüklükte yaptık. Orta büyüklükte. Şimdi hemen yeşil rengimle başlayacağım. Şuradan ipimizi tutturarak başlayalım. Dediğim gibi bu modelimiz kolay bir model. Yani yeni başlayanlar bile bu modeli rahatlıkla yapabilir. Şöyle ipimizi tutturduk. Bir yandaki gözlemenin içerisine geliyorum. Buna geri dönüş yapıyorum. Buraya şöyle pırpırlarımı yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5 adet buraya pırpırlarımızı yapıyoruz. Şöyle. Bakın. 5 adet pırpırımı yaptım. Hemen bir yandaki gözlemenin içerisine batıyorum. Burada arada birazcık boşluğumuz olacak. 1 ve 2 adet boşluk bırakalım. Üçüncüye geldiğimde tekrar buna geri dönüş yapacağım. Ve buraya da gene 5 tane pırpırım yapacağım.
Evet, 5 adet pırpırımı gene yaptım. Bir yandaki gözlemenin içerisine geçiş yapıp 2 tane boşluk bırakıyorum. Ben modeli birazcık dolu dolu yapacağım hanımlar. Sık olacak birazcık. Siz biraz daha gevşek yapmak isterseniz buradaki zürafalarınızı 2 tane değil de mesela 4-5 tane uzatabilirsiniz. Üçüncüye geri döndüm. Üçüncü yaptığımda ve gene pırpırlarımı yapıyorum. Evet, 5. 5 tane, 5 tane hep bu şekilde 5'er tane ile ilerliyorum. Taban yeşil kısımlarım benim bu şekilde hanımlar. Şimdi benim bu yaptığım yeşil yaptığım kısımları tek renk yazmaya yapacak olursanız mesela bir hardal sarısı ya da yağ yeşiline buradaki renkle tabandaki renginizi kullanırsanız da bu model çok güzel duracaktır. 4 ve 5. Evet hanımlar, ben birazcık daha ilerleyeyim. Şöyle şuralara kadar falan geleyim. Tabanlarımızı bu şekilde devam edip gideceğiz. Evet hanımlar, bu şekilde tabanlarımı hazırladım. Buraya kadar geldim. Şimdi buradan hemen gül kurusu rengimle devam ediyorum. Burada 5 tane pırpırımız vardı. Tam ortadaki pırpırıma geliyorum. İpimi buradan tutturacağım. Ben birazcık ipimi paylı bırakıyorum. Üst kısmını ilerledikten sonra buradaki ipimi keseceğim. Çünkü bu şekilde daha rahat yapıyorum üstünün pırpırlarını. Burada şimdi hemen pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Şu büyüklüklerde bakın. Şu büyüklüklerde pırpırlar yapacağım ben buraya. 2 3, 4 ve 5. Beşinciyi de yapacağım. Evet, 5 adet pırpırımı yaptım. Şimdi 5 adet pırpırımı yaptıktan sonra bunların hepsini topluyorum. 5. Hepsini topladım. Bir tane üstten bir tane de alttan atacağım. Şöyle. Burayı da elimle şöyle düzeltiyorum. Düzgün olması için. İyice sıkılaştırıyorum burayı arkadaşlar. Ve buradan kesiyorum bir tık ileriden. Bunu da en dipten kesebiliriz. Çünkü bu alttan geldi. Kesinlikle çıkma yapmaz. Hiç tereddütsüz kesebilirsiniz yani onu. Bu şekilde modelimiz. Evet hanımlar, burada bir tane arada gene sizlerle birlikte yapalım. Buraya lila gelecek. Tam orta kısmına gelip şöyle 3 ve 4. 4 ve 5 tane pırpır yapıyorum. Ve burayı toparlıyorum. Modeli parmağımda destekleyerek yapmam gerek. Onun için belki dip noktalarını göremediniz ama ara ara göstermeye çalıştım. Şöyle şuradan iyice buraları tutarak yaparsak eğer çok daha düzgün duruyor. İyice sıkılaştırdıktan sonra da kesiyorum. Şöyle bakın yukarıya doğru da kaldıralım. En son haliyle bakın modelimiz böyle bitmiş oldu. Çıtı pıtı söz bohçaları için gerçekten çok ideal bir model bence. Birazcık aralarını dilerseniz açabilirsiniz. Hediyelik bohçalık düşünürseniz ama bu şekliyle de gayet rahat yapılıyor. Kolay bir model bence ama güzel görünüyor. Ütüye de çok güzel yakışabilen bir model. Şöyle yazmanın üzerinde duruşu da bu şekilde.
Yapacak olursanız eğer yazma karşı taraftan bu modeli 110 TL'ye falan yapabilirsiniz hanımlar. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız videoyu kaydetmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız değerli. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Abone olan herkese, bildirimlerini açan herkese şimdiden teşekkür ederim. Başka videolarda, farklı modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.